Çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz böyle? Gözler kapalı. Bakayım Fatih Selim bana bak.
Çünkü çünkü bir oyun oynayacağız.
Gözler kapalı. Yusuf'un da gözleri kapalı. Evet, güzel bir oyun oynayacağız. Burada oyuncakları bilme oyunu. Bakın burada bir sürü oyuncaklarımız var.
Ben şimdi
Bunları şimdi Enes çocuklara verecek.
bakma Fatih Selim bakıyorsun.
Hayır, bakmak yok. Bakmak yasak. Bakarsanız elenirsiniz.
Hayır bakma.
Hayır. Hayır. Selim bakalım bir tane oyuncak. Hah, ver bakalım onu bilebilecekler mi?
Sana vereyim Fatih Selim'e mi?
İkisine de ver. İkisi de anlamaya çalışsın.
Şöyle bıraktım, önünüze bıraktım.
Hadi
Alın.
Benimki bu.
alın bakalım. Ne o?
Benimki bu.
Fatih Selim o ne?
Hayır, Fatih Selim'in elindeki. Fatih Selim'in elindeki.
Ne o Fatih Selim? Ne o?
Ben kutunun içine bırakacağım, ilk alan tahmin etsin.
Evet.
Yumruk.
Yumruk.
Bildi.
<laughs> Yumruk.
Sıra bende.
Yumruk oyuncağı. Bakalım, evet. Bakın şöyle yumruk vurma oyuncağı.
Sıra bende.
Evet.
Evet, şimdi bil bakalım. Sen göster Enes, bir tane koy oraya. Bakalım bilebilecek mi? Ver Yusuf'un eline ver. Yusuf'un eline. Heh, neymiş anneciğim o? Neymiş o? Fatih Selim bakıyor. Hayır, bakmayacaksın.
Hayır bakma bakma.
Hayır.
Bak Fatih Selim baktı.
Bakmayacaksın. Tamam, zaten Yusuf bilmeye çalışıyor. Ne anneciğim o? Bak sesi.
Zuma.
Ne?
Zuma.
Bak ya, ama Fatih Selim söyledi.
Zuma.
Olmaz, sayılmaz. Bunu Fatih Selim'e veriyorum. Fatih Selim bakma sakın. Bil bakalım bunu ama sakın bakma.
Bakıyorsun.
Tamam, bil bakalım bunu. Tut elinde. Bil bakalım. Neymiş o? <laughs> Sesli zaten. Ne adı ne onun Fatih Selim?
Hayır hayır yok olmuyor.
Adı ne? Zaten biliyor olman lazım ya. Bil, hayır.
Bildi hayır.
Aa, bilemedi Yusuf, sen bil anneciğim.
Dönüştürme.
Sihirli değnek.
Ha, bildi.
Evet. Ne seçsek? Ha, onu mu seçeceksin Enes? Koy bakalım.
Kime? Fatih Selim'e veriyorum.
İkisinden birine ver bakalım. Hangisi istiyorsun?
Ortaya bıraktım, isteyen alsın.
Alın bakalım. Ne o?
Kim bilecek?
Ne?
O. Al bildi.
Ne?
Aynen.
Ö, o mu Fatih Selim? Doğru mu?
Bakıyor.
Bakıyor.
Bakma lan.
Aa,
<laughs> Bir de şaşırıyor. <laughs> Tamam. Kapatın. Kapatın gözleri. Kapatın. Onu mu göstereceksin? Ver bakalım onu. Ver bakalım.
Bıraktım buraya. Tam yere bırak.
Al bakalım. Al Yusuf. Neymiş o? Fatih Selim kapat gözlerini.
Rocky arabası.
Evet, bildin.
Evet.
Ben şunu vereceğim.
Ya.
Fatih Selim bakmayacaksın. Hayır, kapat gözlerini.
Kapat.
Kapat kapat. Şimdi sen bunu tut bakayım. Ne bu? Ne bu? Tut bakalım.
Happy. Happy.
Aa, Yusuf bildi.
<laughs> Daha ellemeden Yusuf bildi artık, nasıl görüyorsa.
Şey görüyor evet.
Şimdi bunu, şimdi bunu bil bakalım Yusuf, bil anneciğim.
Hop hop bakma bakma.
Neymiş bu? Neymiş bu? Bakalım bilebilecek mi?
Ateş topu.
Ateş topu, evet.
Oo, güzel güzel.
Ve ben şunu vereceğim. Son. Son bu. Tamam mı?
Bana bana bana.
Tamam, sana veriyorum.
Yusuf bak yukarı.
Al bakalım. Al bakalım.
Bir de şöyle yukarıda tutarak bilmeye çalış. Aşağı alma aşağı alma yukarıda yukarıda tutarak bilmeye çalış.
Neymiş? Neymiş acaba? Fatih Selim bakmayacaksın ya. Hayır.
Küçük Bakayım.
Rocky değil, hayır.
Aa, hayır aşağı indirme, aşağı indirme. Yukarıdan.
Rocky değil anneciğim, o Rocky değil.
Ee,
Ne? Bilemiyor.
Muhabbetin.
Hayır aşağıda.
Evet, Paw Patrol'ün bir tane yengeci. Evet, oyuncak yengeci.
Evet.
Bildiniz.
Yenge kime?
Çoğunu bildiniz ya. Aferin size çocuklar.
Evet, bir sürü bildim. Anne ben, anne benim bilmeme izin verdi.
Fatih Selim hep baktı. <laughs> Evet anneciğim, çünkü Fatih Selim hep baktı.
Evet.
Hep baktı. <laughs>
Hile yapıyorsun Fatih Selim.
Evet. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay.